Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin güzel oyuncuları Mahassine Merabet ve yakışıklı oyuncusu Cenk Torun'dan yepyeni kamera arkası görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Esaret dizisinin gidişatını nasıl buluyorsunuz? Dizimizi severek izliyor musunuz? Ve Orhun Hira'nın mutlu olmasını isteyenler kaç kişiyiz? Videomuzu beğenip e, bize nasıl kişiler olduğunuzu da söyleyebilirsiniz. Esaret dizisini sevenler videomuzu beğenip kanalımızı takip etmeyi ve videonu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki Esaret dizimizin kamera arkasından gelen görüntülerinde buluşuruz. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıkla kalın, mutlu kalın.